Hülya ve Mehmet Kalabaş 12 yaşındaki kızlarının kaçırıldığı iddiasıyla başvurmuştu Esra Erol'a. Şüphelendikleri bir isim de vardı. Küçük kız çok geçmeden bulundu. Dün akşamsa konuyla ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Ailenin şüphelendiği kişi tutuklandı. Tüm bunlar olurken ailenin diğer kızları ile ilgili bir kaos ortaya çıktı. Sudenaz'ın ablası Sedef Kalabaş başka bir kadın profiliyle 3 yıl boyunca babasını dolandırdığını itiraf etti. Şoke eden o itirafın ardından aile canlı yayında yüzleşti.
Babamı fake bir hesap açıp dolandırdım. 2 milyon TL'ye yakında parasını yedim. Helali hoş olsun.
Kayıp kızları için geldiler.
12 yaşındaki çocuğumuz bulundu sevgili seyirciler. Şu anda devlet korumasında.
Şoke eden skandalla yüzleştiler.
Babamı 3 yıldır dolandırdığım doğrudur.
Var ya, elini kolunu bağlatacak mesele.
Yapmadım. Yaptın mı? Ne zaman yaptın?
Hülya Mehmet Kalabaş çifti 12 yaşındaki kayıp kızları Sudenaz için başvurmuştu Esra Erol'a.
Kayıp Sudenaz 24 Ağustos tarihinde evden ayrılıyor ve dedesinin evinden de kayıplara karışıyor.
Kızlarının İlhan Kütükçü tarafından kaçırıldığını iddia ediyorlardı.
Benim annemin telefonuyla İlhan Kütükçü'yü aramış. Onun arabasına binip kayıplara karışmış. Sudenaz diyor senin yanında benim yanımda. O benim diyor nişanlım. Biz evleneceğiz. Bizim peşimizi bırakın.
24 saat geçmeden küçük kız bulundu.
Kayıp olan kızınız bulundu.
Esra Erol şüpheli hakkındaki son durumu da canlı yayında verdi.
Dün yayında İlhan Kütük, biz bu çocukla sevgiliydik. 5-6'dan fazla bir araya geldik. Aramızda bir yakınlaşma da oldu ifadelerini kullandıktan sonra İlhan Kütükçü isimli şüpheli çocuğun cinsel istismarı suçundan tutuklanmıştır.
Sevindiren haberin ardından konu ailenin diğer kızları Sedef Kalabas'a geldi.
Mehmet Bey, senin çocukların, kız çocukların niye hep sokakta?
Hülya Hanım'la biz bayağı sıkıntılar yaşadık. 10 sefer evi terk etti.
Sizin bu küslüğünüzden fırsat bilen Sedef yuvayı mı yıktı?
Evet.
İddiaya göre genç kız 3 yıl boyunca Eda Çeliker isimli sahte hesaptan babasını dolandırmıştı. Korkunç gerçekse ailenin canlı yayında yüzleşmesiyle ortaya çıktı.
Senin yazıştığın kişi Eda Çeliker ama Eda Çeliker adına yazışan kişi kızın Sedef.
Evet.
Bu arada o Eda Çeliker fotoğrafları böyle bir hani butik mağazaları var ya. O butik mağazalarındaki işte görsellerden alınmış.
Onunla ben anlamam. Evet.
Görüntülü yüzünü görmediğin, fiziksel yan yana gelmediğin bu kadına kaç para gönderdin toplam?
Yok, görmedim. Yok. Evet. 3 yıldır 17 TL, 17 milyar.
3 yıldır sen 17.000 TL mi alıyorsun?
Olsun.
500 binden daha azdır.
Arabaya alnımın teriyle
500 binden daha azdır Esra Hanım.
Peki.
kazandığım ya.
Olayın arkasındaki dram da genç kızın itirafıyla ortaya çıktı.
Sedef, şimdi herkesin merak ettiği şu. Babanın parasını alabilmek için bu oyunu kurma fikri gerçekten senden mi çıktı, annenden mi çıktı?
Yalnız yapmadı Esra Hanım, yalnız yapmadı.
Ben tek başıma kendi zekamla düşündüm, yaptım. Ama hiçbir evlat durduk yere yapmaz. Yapma sebebim de Babamdan küçük yaşlardayım. 7. 8.
Babam mutlu olsun diye yaptım demedin mi?
sınıfa gidiyorum belki. Sadece 1 lira istedim. Şu an değeri olmayan bir parayı istedim ben bu adamdan. Bana dedi ki git dedi annenle kendini bul dedi bana ya.
Yok ya.
Nasıl istiyordun o parayı?
Onu buna soracağınız.
İhtiyacım var diyordum, atıyordu o şekilde. Biraz yanlış anlaşılmış.
Aşkım.
Bizim o şekilde kötü bir şekilde bir konuşmamız olmadı.
Hep ayıp. Ayıp.
Eda Hanım bu
Günah.
Sana ayıp!
Günah.
Senin babalığına ayıp!
Neye günah ya? Mehmet Bey, çocuklarınıza günah, size günah değil, size müstehak. Yaptığı olayın kendisi yanlış ama bazı insanlara müstehak.
sene
Anne ve baba eğer çocuğu koruyamıyorsa devlet korur.